KARE KOD Medya kanalından herkese merhabalar. Yabancı Sınırı'nın bir yeni bölümünde daha sizlerle beraberiz. Bugün kendi TT Arena stadında Hatayspor'a karşı 3-0'lık bir galibiyet alan Galatasaray'ı konuşmak üzere Mert Can'la birlikteyim. Abi hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
Yani geçen haftaki 11'i bozmayan bir Fatih Terim vardı ve sahaya hani nispeten de bence aynı oyun görüşüyle ve aynı oyun düzeniyle çıktığını da söyleyebiliriz. Yani Galatasaray ilk golü bulana kadar da birçok pozisyona girip yine yararlanamadı. Aslında Hatayspor'un da pozisyon için organize bir şekilde atağa çıktığını gördük ancak çok net bir pozisyonu onların olmadı. 1-0'dan sonra da tamamen Galatasaray'ın kontrolüne geçen bir maç izledik. Senin maç hakkındaki notların neler?
Yani öncelikle her zaman yaptığımız gibi biraz maç öncesiyle başlayalım. Yani kadro tercihleriyle. Şimdi Kayserispor maçında çok iyi bir oyun vardı ama galibiyet gelmemişti. Biz ondan sonra Rize maçında ne yapacağını konuşuyorduk Fatih Terim'in. Yani skora göre mi bir 11 belirleyecek, eksikler de devam ediyordu, hatta artarak devam ediyordu. Yoksa iyi oyuna güvenip aynı 11'le mi çıkacak diye düşünüyorduk. Hoca oyunun kalitesine güvendi. Kayseri maçının bir kaza olduğunu düşündü ve Rize maçında da bunun net bir şekilde olumlu sonucunu da aldı. Bu sefer hocayı farklı bir handikap bekliyordu. Aslında bu sefer biraz daha olumlu yönde diyebiliriz bu kafa karışıklığına. Çünkü yani pandemi, daha doğrusu koronavirüs atlatanlar takıma katıldılar. Antrenman eksikleri olsa da Babel yanlış bilmiyorsam yoktu. Omar yoktu.
Yok, bir de Omar yoktu.
Ama onun dışında Arda, Okan ve Belhanda katılmıştı takıma. Ben Belhanda'yı yedek bırakmaz belki diye düşünüyordum. Okan'ı kesin 11'de başlatır diye düşünüyordum. Arda'nın kenardan geleceğini düşünüyordum. Hoca kazanan takım bozulmaz demiş. Eleştirilen kaleci Fatih'le bile devam etme kararı almış ama ben bay dönüşü Okan'ın tekrar kaleyi devralacağını düşünüyorum. Çünkü Fatih yine bu maçta da bence çok güven vermedi. Sonuç olarak Galatasaray aynı 11'le aynı oyunu oynadı. Hatayspor'un maç hazırlığındaysa şöyle bir şey gördük. Hani net bir 11'i zaten yok Hatayspor'un. Belli başlı bir 6-7 oyuncu var. Onun dışında biraz daha rotasyon yapıyorlar. İşte Pedro Ribeiro da iki kere kırmızı kart görünce biraz kadro düzeni değişmek durumunda kalmıştı. Bu maçta oldukça atlet bir takımla başladılar. Galatasaray'ın önde bastığını biliyordu Hatayspor ki yine Galatasaray önde bastı ama bence mesela Rizespor maçındaki kadar net sıkıştırmadılar stoperleri. Bunun sebebinin de %100 etkisi var.
Çünkü yorgunluk vardı bence de.
Ben biraz da şundan dolayı olduğunu düşünüyorum.
Yani Santos, Meriah ve Emir Dilaver'e göre topu daha iyi kullanan bir oyuncu. Yani orada stoper zaafından faydalanma durumu çok fazla aslında olmadı Galatasaray için ama yine de o baskının sonuç verdiğini gördük. Çünkü teknik kapasitesi daha sınırlı, daha atlet oyunculardan kurulu bir Hatayspor 11'i vardı ve Hatay çıkarken de aslında sık sık hata yaptı orada. Galatasaray kaybettiği topları çok çabuk geri kazandı ve bu da takımın tempo kazanmasında çok önemli rol oynadı. Zaten 3 haftadır bu böyle. Yine Taylan Antalya'dan müthiş bir performans. Evet, takımda değişiklikler var. Zorunluluktan dolayı oldu bir değişiklikler.
Evet.
Taylan hani Galatasaray'ın sezon başındaki 11'inden şu anki 11'ine kalan ön alandaki, hani ön alanda çok saymak doğru olur mu bilmiyorum ama orta saha ve forvet mevkilerindeki sayılı oyunculardan biri.
Nadir. Aynen öyle.
Ama bu oyunun oynanmasında bence kesinlikle aslan payı Taylan Antalyalı'ya ait. Çünkü Galatasaray'da yani sezon öncesinde baktığında defansif bir oyuncu veya iki yönlü bir oyuncu olarak bile neredeyse gösteremeyeceğimiz Taylan Antalyalı 4-1-4-1 düzeninde tek orta saha orada çapa gibi takımın hem topla çıkışını koordine ediyor hem de inanılmaz bir şekilde yani önünde iki oyuncu varsa bile o topu bir şekilde oradan geçirmiyor ve Galatasaray'ın önde 5 oyuncuyla baskı yapabilmesindeki rahatlığı aslında takımın ön alan oyuncularına sunuyor. Bu da bence çok çok kıymetli.
Yani kesinlikle Taylan'ın zaten sezon başından beridir çok yükselen bir performansının olduğunu her hafta burada bahsediyorduk. Bence orta sahadan bir oyuncunun üzerinden daha konuşmak gerekirse bence yine görülmeyen adam olarak Emre Kılınç'ın da hani performansının gerektiği şekilde övülmesi gerekiyor. Çünkü Emre Kılınç da bu takımı hani ön tarafını en azından birlikte tutan ve takımın hücumlarında takımı doğru bir şekilde yönlendirebilen en önemli oyuncu bence ve hani sezon başında bedelsiz gelen bir oyuncu olarak da Galatasaray'a katkısı çok çok yukarıda bir seviyede. Yani gelecek haftalarda da sen hem bu haftaki performansıyla hem gelecek haftaki performansıyla Emre Kılınç'ın durumunda nasıl özetlersin bize?
Yani Galatasaray 2 haftada 7 gol attı. Hiçbirini Emre Kılınç atmayınca ve Emre'nin performansı aslında sene başından beri belli bir çizginin üstünde olunca bu 2 haftadır pek Emre'yi konuşmuyoruz. Genelde daha farklı oyuncuları, işte 11'e sonradan girenleri, formu sonradan yükselenleri konuşuyoruz. Ama yani Emre gerçekten ismi çok fazla anılmasa bile hem takıma kattığı dinamizmle bu oyunun oynanmasında çok büyük katkı sağlıyor hem de yani aslında Anadolu takımından gelip bir anda bunu yapmak zordur. Net bir yerli oyuncu olarak geldiği anda takıma ciddi katkı veriyor ve 11'e yazacağınız şu an Galatasaray'da ilk oyunculardan biri kesinlikle. Hem teknik kapasitesi belli bir seviyenin üstünde hem de bu kapasitenin bonusu olarak da inanılmaz bir dinamizm katıyor takıma. Çok koşuyor Emre gerçekten. Çok mücadele ediyor. Ya zaten bir yerli oyuncunun kendini bir anda kabul ettirebilmesi için ekstra bir çaba gerekiyor büyük takımlarda. Bunu kabul etmek lazım.
Oğulcan yine yani benim sezon başında transfer edilirken bayağı tereddüt ettiğim, hatta olumsuz baktığım bir oyuncuydu. Çünkü Oğulcan çok büyük beklentilerle futbol kariyerine başlamış olsa da onun her zaman altında kaldı. Benim de başlarında umutlu olduğum bir oyuncuydu gençken ama sonradan Oğulcan olmadı. Süper Lig'deki Anadolu takımları seviyesinde seyredecek diye düşünüyorduk ama bugün baktığımız zaman özellikle iki maçtır Galatasaray'da çok ciddi rol üstlendiğini de görüyoruz.
Olmadı o.
Bir maç 70, bir maç 78 dakika oynadı ve ikisinde de çok değerli performansı var. Bence Galatasaray Rize maçına göre bir tık aşağıdaydı. Yine çok iyiydi ama Oğulcan bence Rizespor maçına göre bir tık daha üst düzeydeydi. Bunun da artık hani 3. maçında üst üste 11 oynamasından dolayı kazandığı özgüvenden kaynaklandığını düşünüyorum ben.
Ya ben biraz daha Oğulcan konusunda sana göre hala negatif taraftayım ve hani yeni sezona başlarken de ben Galatasaray kadrosunda bulunmayacağını da düşünüyorum. Artık bunu zaten zaman gösterecektir. Biraz da takım savunması üzerinden konuşmak istiyorum. Çünkü ilk 30 dakikada Galatasaray'ın önde kaybettiği toplar sonrasında bu Taylan'ın yetemediği pozisyonlarda 5'e 4 olsun, 5'e 3 olsun veya 4'e 4'lük kontralar yediğini gördük aslında ve hani bunu biraz daha oyuncuların daha çok hücum karakterli oyuncular olmasından da açıklayabiliriz. Ancak 30. dakikadan sonrasında Hatay'a öyle net bir kontratakla vermediklerini gördük. Yani Fatih Terim'in bir kenardan direktifiyle mi oldu bu, yoksa sence oyuncular hani ilk 30 dakikada o ilk golü bulmalıyız ve hani rahatlamalıyız düşüncesinden sonra gelen golle birlikte sence biraz daha defansa da önem vermeye mi başladı?
Ya golün gelişi tabii ki orada çok önemliydi. Çünkü Hatay'ın biraz maça çıktığı kadro da nasıl anlatılır? Şöyle diyeyim, hani ilk golü atarsa 1-0 öne geçerse tam istediği kadro Ömer Erdoğan'ın.
Rahat
Çok rahat bir şekilde 10 kişi topun arkasına geçip arkada bulduğu alanlarla sonuca gidebilecek bir takımdı. Ama ilk golü yedikten sonra bir şey üretme konusunda oldukça sıkıntılı bir takımdı. Fatih Terim de çok sever zaten böyle işleri. Hani erken gol bulayım, öne geçeyim, rakip kapanmasın. O erken gol gelmedi aslında. Diagne'nin de kaçırdığı net bir fırsattan söz edebiliriz.
kaçırdı.
Ama yani 32. dakikada geldi gol. Çok geç bir süre değil. Bence devreye 0-0 girilse daha farklı bir ikinci yarı izleyebilirdik. Özellikle Hatayspor adına. Galatasaray savunmasında Donk'la Marcao'nun maçın başlarında birlikte kaybettikleri diyeyim. Hani hem pas kötü hem Donk'un orada lakayt tavrı çok sıkıntı.
Hem de hareketlenememesi
Ya orada bir gol yiyebilirdi Galatasaray ve dediğim gibi üretim konusunda, yaratıcılık konusunda sıkıntılı bir takımla oynarken böyle bir gol, bireysel hatalardan yenen bir gol çok canını sıkabilirdi Galatasaray'ın. Ama ya Hatayspor birkaç tane aslında isteğine uygun fırsatta buldu ama son paslarda sıkıntı yaşadı.
ilk yarıda özellikle. Hı hı.
Bir tane de ikinci yarıda aslında Diouf'un kaçırdığı net bir pozisyondan söz edebiliriz. Ben mesela gol olacak sandım o.
Kesinlikle abi, yani kaleye giderken bir anda top yön değiştirip out'a çıktı orada da.
Yani Galatasaray savunması çok az maçta bu dörtlüyle oynadı aslında. Bir türlü Galatasaray'ın sezon başındaki planladığı dörtlü savunmayı da zaten bulamadığını gördük. Hep bir aksama oluyor, bir sakatlık oluyor. Yani Galatasaray Omar Luyindama, Marcao Saracchi dörtlüsüyle başlamayı planlıyordu. Hatta hani takımda sakatlıkları dahil etmezsek Muslera'yı da söyleyebiliriz ama o zaten sezon başı ilk yarı planlamasında yoktu. O dörtlü savunmadan sadece Marcao aslında birkaç haftadır sahada.
Oynadı bugün.
Onun dışında eksikler var. Yani Emre Taşdemir'in performansı bence çok çok değerli birkaç haftadır. Donk da bir iki hata yapsa da yine yani bu yaşta bir oyuncuya göre bence iyi performans veriyor. Yani en azından ben orada Donk varken Semih Kaya veya Ahmet Çalık varmış gibi tedirgin olmuyorum mesela bir Galatasaraylı olarak.
Kesinlikle abi, zaten o güveni verebildiği için zaten 35 yaşındayken de sözleşme uzattılar Donk'la. Yani Emre Taşdemir'in performansına değinmişken şunu da sorayım. Yani çok hücumcu bir bek olduğunu biliyorduk Emre Taşdemir'in ve hani maç boyunca da çok iyi bindirmeleri var. Ancak yani bu son karar verme anlarında yaptığı heyecandan mı yoksa gerçekten de karar vermeyi bilmediği için mi bu kadar kötü topları kullanıyor ve hani topları adamlarla buluşturamıyor sence?
Ya Emre Taşdemir kariyeri boyunca sakatlıkların da etkisiyle bir türlü uzun süre düzenli oynayamadı. Ben bunun gelişimini biraz sekteye uğrattığını düşünüyorum kariyerinin başlarında. Belki bu tercih hatalarının sebebi de biraz budur. Tabii yani Galatasaray forması da ağır bir forma. Şimdi bunu da eklemek lazım. Ama ya ne olursa olsun bence o hücum indirmeleri Galatasaray'a çeşitlilik katıyor hücumda. Dediğin gibi ortaları fena değil. Birkaç çok iyi ortası oldu. Ama orada özellikle yerden ceza sahası yayına çevirmesi gerektiğinde veya orada kanada gelen Emre Akbaba'yla veya Emre Kılınç'la bir üçgen kurması, bir alver yapması gerektiğinde biraz sıkıntı yaşıyor aslında.
Bir daha ikiye gösteriyor. Aynen.
Ya dediğim gibi ne olursa olsun bence Emre Taşdemir Fatih Terim'e o güveni veremese ne şu an forma bulurdu ne de forma bulmasını da geçtim. Sol kanatta Galatasaray bir iç oyuncusu kullanırdı. Yani Emre Akbaba orada bir kanat değil bir ikinci forvet gibi.
Forvet'i destekleyen adamdı. Evet.
Aynen öyle. Bu da yani bekinizin hücum katkısını yetersiz bulursanız asla yapmayacağınız bir şey aslında. Ama yine de Galatasaray'ın özellikle ilk yarıda sol kanat yerine biraz daha sağ kanattan oynamayı tercih ettiğini de söylememiz lazım. Onda tabii biraz bence Hatay'ın sol bekinde Burak'ın oynamasının da etkisi var.
Daha güvenli. Evet. Kesinlikle zaten hani bu hafta içerisinde koronavirüs testi pozitif çıkan Hataylı oyunculara da burada geçmiş olsun dileklerimizi sunalım. Bir de son olarak abi yani 2 haftadır aslında galibiyeti getiren faktör olan biraz da Diagne'den bahsetmek istiyorum ben. Çünkü Kayserispor maçındaki etkisizliğinden sonra Yeni bir düzenle belki Oğulcan'ın, belki Ali Yavuz Kol'un bile ilk 11 başlayabileceğinin bile ihtimali vardı. Ancak önce geçen Rizespor maçında yaptığı hat-trick, burada da kaçırdığı, bu maçta da kaçırdığı pozisyonlara rağmen attığı goldeki klas topu alışı ve bitirişiyle bence Diagne biraz daha Galatasaray taraftarlarına hani ben buradayım, ben olduğum zaman da gol atabiliriz güvenini veriyor. Yani Mbaye Diagne'nin genel performansı ve sezon boyunca bu performansı sürdürebilir mi? Bunlar hakkındaki görüşlerini de alalım son olarak.
Ya Diagne attıkça moral bulan bir oyuncu. Biraz da duygusal bir oyuncu zaten biliyoruz hepimiz. Bence Rize maçında attığı 3 gol çok çok değerliydi. Bu maçta golden sonra zaten formasını da gösterdiği Diop'un ona da hani aslında Diagne'ye de başsağlığı dilememiz lazım. Tüm sevenlerine de. Ya çok üzülüyorum ben de futbolda böyle kayıplara ama biraz Diagne'nin Diop etkisiyle de bir gol motivasyonuyla çıktığını söylemek lazım aslında bu maça. Ve golü de attı, formayı da gösterdi ki bir tweet vardı mesela dün akşam timeline'da karşıma çıktı. Galatasaray Falcao'yu Galatasaray'ı dünyaya tanıtsın, reklam yapsın diye aldı ama bunu yapan yedeği Diagne oldu diye aslında çok doğru. Yani Diagne senin dediğin gibi Falcao'nun yokluğunda bile tercih edilmeyecek bir noktaya doğru sürükleniyordu Galatasaray'da. Şu an bence Falcao sakatlıktan dönünce de ilk 11'de Diagne oynayacak gibi görünüyor. Çünkü hani Galatasaray'ın bu oyunu oynamasındaki faktörlerden bahsediyoruz yayın başından beri.
Kesinlikle.
Bunlardan biri de kesinlikle bence Mbaye Diagne. Hem indirdiği toplarla hem stoperleri kendine çekmesiyle hem oradaki kanat oyuncularına, hücum oyuncularına, o arkasındaki dörtlüye yarattığı alanlarla, ya mesela Diagne pivot santraforlara göre, örneğin bir Vedat Muriç'e göre, hani benzer seviyede oyunculardan bahsediyorum.
Ve
Daha zayıf bir pasör, hatta pasör değil ama yine de topa dokunmadan bile orada arkasındaki dörtlüye bir servis yaptığını görüyoruz aslında.
alan açıyor.
Bu çok çok değerli. Falcao da Galatasaray mesela böyle bir katkı alamıyordu. Tabii Falcao'nun da kendine göre, Diagne'ye göre verdiği katkılar var ama ben bu oyuna Diagne'nin çok daha uygun olduğunu ve bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum.
Çok daha.
Ben sana bir soru sorayım o zaman son olarak.
Tamam.
Benim çok sevindiğim bir detay oldu. Burada zaten Kimdir videosunu da çekmiştik Kerem Aktürkoğlu'nun. Geldi birkaç haftadır forma buluyordu ve o kısa sürelerde de bence hep etkili olmuştu.
Attığı gol.
Yani böyle bir şey yapacak dedirtiyordu bana. Sonunda da o gol geldi. Aslında o bekleyiş anı da birçok Galatasaraylı için <laughs> maç bitmiş olmasına rağmen heyecan vericiydi. Neler söylersin Kerem Aktürkoğlu'nun kısıtlı sürede gösterdiği ışığa dair?
Ya abi bence zaten Kerem Aktürkoğlu'nun bunu yapması gerekiyordu. Çünkü 98 doğumlu bir oyuncu olarak hani bir takıma transfer olduğunda senden beklenenler artık bir 17-18 yaşındaki futbolcuya göre çok daha farklı oluyor. Çünkü senin çıkabileceğin seviye çok çok istisnai bir örnek değilsen belirlenmiş oluyor artık ve hani Kerem Aktürkoğlu'nun geldiği günde durum buydu. Ya diyorduk hani bir takıma kiralık gönderilir ve orada gelişimi takip edilir ya da bu takımda kupa maçları önde olmak üzere aldığı rotasyondaki süreleri iyi kullanıp bir şekilde hani tırnaklarıyla kazıyarak kendine kadroda bir yer bulabilir diyorduk. Bu sezonun öncesine baktığımızda Yunus Akgün'ün kiralık olarak gönderilip Kerem Aktürkoğlu'na takım içerisinde yer verileceğini öğrendik ve hani Kerem de dediğin gibi iki maçtır aslında aldığı sürelerde de bu takımın ön taraftaki enerjisini hani 70'ten sonra biraz daha azalan enerji seviyesini yukarı çıkartabilen ve hani yaptığı paslarla birlikte takımı biraz daha ateşlendiren bir oyuncuydu. Bu anlamda da attığı golle bence kendi özgüvenine biraz daha özgüven arttırdı diyeyim ve hatta ondan bir şey beklemeyen bir futbol sever bir Galatasaray taraftarının bile aa bak Kerem bizde belki bir şeyler yapabilir diyebileceğine de bir sebep de olmuş olabilir. Devre arasına kadar, çünkü devre arasında Fatih Terim'in kadroya takviye yapacağını biliyoruz. Bir hızlı bir kanat oyuncusu alacağını da çoğunlukla hani düşünüyoruz. Onyekuru ve Garry Rodrigues üzerinden. Yani bu zamana kadar Kerem Aktürkoğlu'nun yine alacağı bu 8-10 dakikaları, maç başına alacağı 8-10 dakikaları çok iyi değerlendirmesi gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bir 18-19 yaşındaki bir futbolcu değil, 22 yaşında ve hani bu gerçekten de kariyerinin artık 30'una kadarki bölümünün belki de belirlenmesinde etkili olacak bir ilk yarı olacak Kerem için.
Yani kesinlikle katılıyorum ben de sana. Galatasaray taraftarının da Kerem'in golüne verdiği reaksiyon ve desteği, hatta saha içindeki oyuncuların da desteği, özellikle Taylan'ın çok hoştu bence. Galatasaray da zaten resmi hesaptan %100 GS olduk diye bir paylaşım yaptı. GIF olarak Kerem Aktürkoğlu'nun Fatih Terim'e sarıldığı o anı GIF yapmışlar. Çok hoşuma gitti benim de. Yani dediğin gibi kısıtlı süreleri iyi değerlendirmesi gerekecek. Çünkü Galatasaray'da özellikle böyle oyuncular için forma aslanın ağzında. Ama ben o 5-6 dakikaların önümüzdeki haftalarda bu gol sonrasında da böyle bir 15 dakikalara 20 dakikalara çıkabileceğini düşünüyorum. Tabii skora da göre değişebilir ama Galatasaray haftaya bay geçiyor.
Hı hı.
Ondan sonra da aslında biraz zorlu bir fikstüre girecek. Ama yani ilk yarı itibariyle kritik deplasmanları da geride bıraktığını söylemek lazım kesinlikle Galatasaray'ın. Yani zaten haftaya bay geçtiği için Karagümrük maçına daha vakit var. O yüzden ona çok fazla değinmeyelim. İstersen yavaştan programın sonuna gelelim.
Aynen. Tamam abi, eyvallah.
Video hoşunuza gittiyse lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Yine biz Süper Lig'deki maç sonu yayınlarımızda sizlerle birlikte olacağız ve ara transferde de hiç hız kesmeyeceğiz. Yepyeni kimdir videolarıyla hangi oyuncunun adı geçerse Galatasaraylı olsun, başka takımlarda olsun, sizler için bu oyuncuları kanalımızda tanıtacağız diyelim. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.